Bu kapsamda OSTİM ve KOSGEB, Alman Uluslararası İşbirliği Kurumu G I Z'la ortaklaşa, sanayi bölgelerinde sürdürülebilirliğe geçiş temalı uluslararası bir konferans düzenledi. on bir ülkenin katılımıyla düzenlenen konferansın ana başlığı sanayi bölgelerinin sürdürülebilirliğe uygun hale getirilmesi.
Sanayinin sürdürülebilir olması için de yine aynı şekilde üretimin sürdürülebilir olmasından, çevreye duyarlı olmasından, insana duyarlı olmasından söz ediyoruz.
Katılımcılar dünya nüfusunun artışıyla oluşan israfın doğal kaynaklar tarafından beslenememesinin altını çizdi. Bu nedenle sanayi bölgelerinin sürdürülebilir kalkınmaya uygun hale getirilmesinin önemi vurgulandı.
Alman G I Z Teşkilatı ile birlikte dünyada olup biten sürdürülebilir sanayi bölgeleri hakkında neler oluyor, neler bitiyor, hangi gelişmeler var, bunları izlemek ve bu konuda bir yol haritası çıkarmayı hedefliyoruz.
OSTİM ve KOSGEB'le yaptığımız çalışmalar ve bu konferanstan çıkacak sonuçlarla hem sanayi bölgeleri bazında hem de ekonominin güçlenmesi bazında bunun alt kademeleri olarak da çevre, enerji ve iklim konusunda iyi örnekler oluşturmak istiyoruz ve başaracağımızı düşünüyoruz.